Bu akşam da bir meslektaşımızı kaybettik. Çok üzgünüz. Ailesine rahmet diliyorum, başsağlığı diliyorum. Geride kalanlara da sabır diliyorum. Çok zor durumdayız. Meslek gün geçtikçe içinden çıkılmaz bir hal almaya başladı. Geçen gün bir tane kardeşimizi kaybettik. Bugün gündüzleyin bize bir haber geldi. 16 yaşındaki bir çocuk yine bir meslektaşımızı arkadan bıçakla saldırdı, onu yaraladı. Akşamüstü de Ali Kaptan abimizin cansız bedeniyle karşılaştık. Bizler birer birer meslektaşlarımızı artık toprağa vermekten bıktık. Gerçekten bıktık. Çünkü bizler artık evdeki ailelerimiz baskı kurmaya başladılar. Bu ölüm haberleri çoğaldıkça ya bırak artık bu taksiciliği, bu mesleği bırak, yapma diyorlar. Biz evden çıktığımız zaman çocuklarımız baba acaba sen akşam sağ gelebilecek misin diye gözlerimizin içine bakıyor. Eşimiz günde 10 sefer bizi arıyor. Ne yapıyorsun, ne ediyorsun, iyi misin? Bugün yolcun nasıl? Babamız annemiz bizi arıyor. Dualarla bizi uğurlamaya başladılar. Ya gün geçtikçe biz artık şu anda gerçekten kendimizden korkmaya başladık. Neden korkmaya başladık? Çünkü arabaya aldığımız kişilerin neci olduğunu bilmiyoruz. Yolcu el ettiği zaman yolcuyu alalım mı almayalım arasında kalıyoruz. Sıkıntı şu anda çok büyük. Ya arabaya binen insanın artık merhabasını unuttuk. Günaydın demesini unuttuk. Nasılsın, iyi misin demesini unuttuk. Kafamızda tek bir şekil var. Kapı açıldığı zaman acaba bu adam bana saldırır mı saldırmaz mı diye düşünüyoruz. Gerçekten çok üzgünüz. Yani bu akşam da buradayız. Ali abiye de tekrar Allah rahmet eylesin. Bütün meslektaşlarımızın da başı sağ olsun.